Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir Mortis ve üç Dynamike yapacağız. Çok heyecanlıyım. Nasıl bir maç olacak? Orada yıldız kapmaca. Hadi bakalım, o zaman başlayalım. Kara gece. O zaman siz hepiniz, ben tek. Kara geceler üstüme titreyen birçok soru var. Bakalım nasıl bir V S oluyor. Oğlum ben sizi yenerim ki. O zaman siz hepiniz, ben tek. Kara geceler üstüme titreyen birçok soru var. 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 Kara geceler üstüme titreyen. Oğlum ben hepsini alacağım. Sizin için, sizin için lan. Sizin için. Hepiniz için bu V S'yi alacağım adamım. Kara geceler üstüme titreyen birçok soru var. Kara geceler üstüme titreyen birçok soru var. on dokuz ilk aldığımda direkt bu video çekmek geldi aklıma. Ben niye kaybedince bunlar bu kadar çok puan alıyor birader ya? Hocam haksızlık var ama ya.
I bring you the gift of darkness. Mortis the Magnificent.
Kara geceler üstüme titreyen birçok soru var. Kara geceler üstüme titreyen birçok. Bir de karşımıza kral şöyle bir şey. Bir de karşımıza kral. Oğlum çok tehlikeli. Tamam, birazcık daha iyi bir harita bulduk. Şimdi <laughs> kara geceler üstüme titreyen. Şimdi Kral Piper. Bu Bir tane de gizemli gelsin değil mi? Bir de şöyle bir melodi. Böyle saçma bir kadro. Aa, bir dakika bir dakika. Yanıma birini alacaktım. Bir rakibe bak, bir de bana bak. Kara geceler üstüme titreyen birçok soru var. Kara geceler üstüme titreyen. Galiba orada beni yenebilirler çünkü üçü de keskin nişancı karakterleri. Oğlum. Hocam haksızlık var ya. Hocam haksızlık var şimdi. Bir yerde haksızlık yapıyorsunuz. Hocam kara geceler üstüme. Adamlar ikili sıktılar. O zaman kara geceler üstüme titreyen birçok soru var. Aa! Kral ben böyle bir şey istediğinizi bilmiyordum. Ben böyle bir şey istediğinizi bilmiyordum. Onunun mamaya. Kardeşim bizim Piper almamamız lazımdı. Bizim Piper'ı çağırmamamız lazımdı kısaca bu V S'ye. Adamlar bana sapladı geçiyor lan. O da bunu istediniz. Kara geceler üstüme titreyen birçok anan varam. Kardeşim. Kardeşim. Onun. Oğlum bak. Bizim Piper'ı almamamız lazım oğlum. Baksana lan Piper'a. Oğlum Piper beş metreden bizi vuruyor. O zaman ha, o zaman adil bir V S olsun mu? Adil bir V S olacak kral. Kral adil bir V S olacak. Ben de yanıma bir Mortis alıyorum lan. Mortis ve Mortis. Hadi lan yanıma bir ben de Mortis alayım. Hadi bakalım. İlk Mortis. Kara geceler üstüme. Hadi bakalım. Mortis'li iki mo Mortis ve Mortis. Hayır, iki Mortis var. Ortayı kaptım. Ortayı kaparım. Orta bizimdir. Orta bizimdir. Hayır. Hayır. Bizim Mortis hala ayakta. Şimdi öldü. Bir şey yapmadı bize zaten. Çok. Oğlum. Kral ben bu şeyi keseceğim ha. Bu zorluyor oğlum. Piper alsak bize yeter zaten. Biz Piper alsak zaten zaten iş biter. Biz kazanırız.
Enayi bak Mortis, bak adam gibi oyna. Bunlar da bot, sen de botsun. Azıcık akıllı konuşsanıza. Bir dakika. <laughs> Kara geceler üstüne titreyen birçok soru var. Anladın. Bizim Mortis'in niye bu kadar az canı var? Elhamdülillah Rabbil. Gel. Al lan bunu kafana. Ka- kaç. Kaç. Elhamdülillah Rabbil alemin. Tamam tamam. Şimdi asıl adil versus kral, ben ağzınıza sıçtım. Ağzınıza sıçtım. Ağzınıza sıçtık. Hadi. Hadi bey pazarı, salı pazarı. Şimdi de bakayım bizi yenin, yenin de göreyim. Şimdi de bizi yenin de göreyim bakalım. Şimdi de yensinler de göreyim bakalım. Bir de bizi şimdi yensinler bakayım. Şimdi aa bak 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 kendiniz. iki üçlü ekipsiniz, enayi misiniz böyle ya. Kral ortaya kim oluyor lan? Kitimi öldürdüler ya. Git dal onlara. Git pusma lan, dalacağız lan biz. Erkekler dediğin karı kıza da dururu tururu tururu tururu. Kitim benim aslanı. Aslan ne oldu lan enayiler? Dal lan kit. Oğlum siz hayırdır lan benim kitime bulaşıyorsunuz lan. Sen kimsin lan benim kitime bulaşırsınız? Oğlum hadi lan. Ne oldu lan sen benim kitime dalardınız lan? Sizi bir daha görmeyeyim lan buralarda. Sizi bir daha burada. <laughs> Sizi bir daha buralarda görmeyeyim, pis olur ha. Hadi la. Hadi daha birazcık daha zor olun ya. Hadi lan. Karşı tarafa acıdım. Ne koyuyorum? Sen değişeceksin. Sen de sen de şöyle arkadaşlarına güzel bir can veren böyle bir de yani iyi bir karakter ol. Karakter hemen can ver bizi bir zorla. İki tane bayram ve bin.
Bekleyin. İki bayram bir tane şey cügan verdiğini düşünsenize sıçtık. Abi bak şimdi adil bir V S var. İki tane bayram buna can, bu, biz ona saldırırken bu onlar can basarsa buna ölümsüz olur. Adil değil mi? Ama bir de zehir var değil mi bunlar? Haydi bizim kitime de aldı, benim kitimi öldürdüler. Oğlum ben Frank'i öldüremem. <laughs> Derken ben. Ne dedim, ben Frank'i öldüremem dedim. Bizim üçlü de Frank'i öldürmemiz lazım. Oğlum zaten hasarı ben Frank'e ben vuruyorum. O yüzden. <clears throat> Tamam. Kit bende olacaktı. <laughs> Oğlum biz bayağı pis bir hata yaptık. Bu V S'de onlarda kaldı, hadi bakalım. Oğlum bu V S onların oldu ya. Oğlum bu V S'ye kaptırdık ya. Oğlum. Ne oldu lan? Frank olsun bile böyle tonk. Ben karakteri değiştireceğim oğlum ya. Ben niye bununla oynuyorum ki? Yok lan, ben bunu giyeyim. Bizim Sprout değişsin. Şimdi ölümsüz. Kraldan bir şey buldum. Üçlü hesaplaşma. <laughs> Beşi tezmislik. Oy, ortada. Ortada efsane tamam. Üçlü mü beşli olsun. Bize beşli uyarlı. Bizim ekip böyle olsun. Ama şimdi bir de bak. Bizim ekip abi full ev, biz, bizim ekip full efsane olsun şöyle. Bizim takım full abi böyle efsaneler. Sen bir de rakibi gör. Bizim de yolumuz Cordelius olsun. Rakip bir Frank. Frank var. Sonra bizim içimizden geçebilecek Piper var. Shelly. Şurada bizim Edgar. Bir de şuradan bir bakın şurada en zor kim duruyor? Tabii ki de bu. Abi. Şimdi biz sıçtık. Ama ama bizim ekip de iyi. Bizim ekip iyi olduğuna bakmayın. Bir de sonra rakibe bak. Ben varım bir de. Burada efsane olarak. Yine kaybettik oğlum zaten. Kaybettiğimizi şurada bir açıklayalım. Al. Bak bak. Frankler ne yapıyor bak. Biz, aha bizimkiler bir şeyler. Bak bizimkiler bir şeyler yapmaya başlamış. Bizimkiler bir şey yapmaya başladı. Bizimkiler oy ne yapıyor lan biz. Oğlum siz hayırdır lan. Suplo sen orayı kesiver.
Edgar. Edgar! Hayır, bit taneleri geliyor. Bitler geliyor. Kral dal. Tamam. Hayır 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 hayır. Dal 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 dal. Kestik kestik. Tamam. Tamam arkadaşlar. Arkadaşlar kestik. Arkadaşlar şu çok pis bir vs atıyoruz. Uy, kes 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 kes. Kes kes kes. Kestim abi. Piper. Piper gel buraya. Piper'ı da kestim. Tamam abi. Abi Piper'ı kestik. Piper'ı kestik. Piper'ı kestik. Gluk. Geç şuraya. Geç şuraya. Hayır. Gel Kenji, Kenji dal sen oraya. Abo. Adamlar baya önde, baya öndeler, baya öndeler, baya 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 pis öndeler. Git dal. Oğlum. Oğlum nasıl baya gitmiştik. Bizim Sprout çok bir işe yaramadığını fark ettim. Bizim Sprout yerine abi bir tane daha Mortis gelsin şöyle. Bize Rico gelsin lan. Rico, Rico bir dor diye sıkar. Onun kardeşlerimiz Rico gelsin. Mo, o Mortis yerine şu güzel bir karakter gelsin. Oy efsane. Tamam. Leon. Oy. Alırız. İki Rico dor diye sıkar. Tamam. Ama kit almayaydık. Kit iyiydi lan. Rakip. Bu rakip bak. Rakibi geç. Yenebilecek bir kadro arıyoruz. Rakibi yenebilecek bir kadro yok oğlum. Rakibi yenebilecek bir kadro yok. Ben çok rakibi yenebilecek bir kadro bulamayacağımıza inanıyorum. Çünkü bütün herkes burada ilerliyor oğlum. Ben tek başıma orada ilerlersem tabii olacak buydu. Bu taraf bizim abi. Baksana bizim bütün ekip burada. Biz buradan bir ilerlersek bir alırız. Bizim ekip bunları arkalıyor da buradan gelen de bizim bizi arkalayacak. Niyeyse oğlum çok önemli mi? Maçı kazanalım yeter. Ben yine bu kadroya yenebileceğimizi çok düşünmüyorum. Oğlum çünkü baksana Frank Frank. Oğlum bütün sıkıntı Frank. Bütün sorunu zaten Frank. Bak gelin oğlum buradan gidelim. Ay. Oğlum ben iki tane Rico bir şey yapabileceğinizi sanmıştım. Bir şey yapamayacağınızı fark ettiydim önceden.
Ay yine çok laf etmiyor oğlum, yine iyisin. Oğlum bak ikimiz tek başımıza kaç tane kişiyle uğraşacağız burada. Kaç oğlum kaç. Kaç yavrum. Oğlum Rico gel lan yardıma. Oğlum işte iki kişi buraya gelmemeliydik. İki kişi önce de buraya gelinmemesi gerektiğini öğrenmemeli, öğrenmeliydik. Git lan. Dal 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 oğlum dal. Kral. Kral bakın. Çok şey yapmayın. Çok şey yapma. Çok şey yapmayın. Çok dikkatli oynamalıyız. Çok dikkatli oynamalıyız. Adamsın, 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 adamsın. Eş geliyor. Eşin canını azalt. Okey. Abi. Game over. Çok iyi lan. Şimdi bu kadroya, bu kadronun en kötüsü olan Shelly'yi değiştiriyoruz. Çünkü bayağı kötü. Hemen gidiyor. Onun yerine <laughs> biz sıçtık bu arada. Ben de koydum. Şimdi abi çok daha pis yeniliriz. Bence yeniliriz ya. Neyse ben sıkıldım arkadaşlar. O zaman bir sonraki videoda bu kadro kalsın mı kalmasın mı neyse hadi görüşürüz.